Herkese merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, Üroloji ve Androloji uzmanıyım. Günün konusu kronik prostatit, yani yeni ismiyle kronik pelvik ağrı sendromu. Videoya başlamadan önce birkaç duyuru yapmak istiyorum. Öncelikli olarak bu kanalda paylaştığımız bilimsel içeriklerin daha fazla kişiye ulaşabilmesi için kanalımızı takip eder ve videolarımızı beğenirseniz mutlu edersiniz. Hem bu sayede bize destek olmuş hem de bilimsel düzgün içeriklere ulaşmak isteyen hastalara yardımcı olmuş olabilirsiniz. Bir diğer duyurum da şu, artık kanalımızda çok güzel bir podcast serisi başlatıyoruz. Hem artık podcast kanalımız olacak. Siz spor yaparken, sahilde yürüyüş yaparken dinleyebileceğiniz keyifli, birden fazla konuk aldığımız, konusunda uzman, alanında uzman birçok kişiden yardım aldığımız güzel bir video ve podcast serimiz başlayacak. Bunun duyurusunu yapmış olayım. Bir diğer duyurum da, çünkü çok soruluyor yorumlarda da, Kegel videosunun nasıl yapıldığıyla ilgili videoyu çok kaliteli bir fizyoterapist eşliğinde zannediyorum ki önümüzdeki hafta içinde yayınlıyor olacağız. Bununla ilgili de çok ciddi manada sorular var. O da programa girdi, videosu çekildi. Yakında sizinle paylaşılıyor olacak. Haydi gelin kronik prostatitten, yani kronik pelvik ağrı sendromundan bahsedelim. Kronik prostatit elli yaş altı erkeklerde gördüğümüz en sık prostat problemlerinden bir tanesi. Prostat biliyorsunuz idrar kesesinin altında bulunan ve içerisinden idrar yolu geçiren, erkeklerde üreme ile ilgili, yani meninin korunması ile ilgili boşaldığımız sıvının çok önemli bir kısmını salgılayan önemli bir üreme bezi, yardımcı üreme bezi. Aslında prostat sanılanın aksine bir hastalık değil, bir bez. Bunu zaten tüm videolarımızda bahsediyoruz. Bu kanalı takip edenler de artık kendi anatomisiyle ilgili bunu biliyor. Tüm erkeklerde var. Kadınlarda da hatta bizim skene ismini verdiğimiz prostat bezi analogları, benzerleri var. Buradaki önemli konu şu, eğer prostatla ilgili bir hastalık olursa üreme ve hayat kalitesi çok ciddi manada etkilenebiliyor. Çünkü biraz önce de bahsettim, prostat bezi hem üreme sağlığı açısından çok önemli hem de içerisinden idrar yolu geçtiği için, idrar kesesine komşu olduğu için, prostatın hemen yanından boşalma ve ereksiyonla ilgili sinirler geçtiği için de erkeklerin ciddi manada yaşam kalitesini ve cinsel hayatını, sosyal hayatını etkileyen belirtilerle karşımıza çıkabiliyor. Prostatit nedir? Tıpta bir organın isminin arkasına I T eki, yani it geliyorsa oradaki iltihaptan bahsediliyordur. Yıllar yılı biz prostatit derken prostatın iltihaplanmasıyla giden bir hastalık olduğunu düşündüğümüz için bu tanımlamayı kullanıyorduk. Ama son yıllarda bu hastalığın, bu klinik tablonun çok farklı sebepleri olabileceği de anlaşıldığı için kronik prostatit ismi değiştirilip kronik pelvik ağrı sendromu dediğimiz bir sendroma dönüştü. Gelin şimdi bu kronik prostatitin, yani pelvik ağrı sendromunun nedenleri nedir? Kronik pelvik ağrı sendromunun belirtileri nedir? Nedenleri nedir ve nasıl tedavi edebiliriz gibi detaylı konularla baş başa bırakalım. Öncelikli olarak kronik pelvik ağrı sendromunu nasıl tanıyoruz? Kronik prostatiti nasıl tanıyoruz? Bundan bahsetmek istiyorum. Kronik pelvik ağrı sendromuna, kronik prostatite başlamadan önce kronik prostatitin tiplerini bilmek gerekiyor.
Temelde iki gruba ayırıyoruz. Birincisi akut prostatit dediğimiz tablo, yani ani başlangıçlı, gürültülü giden tablo. Bir diğeri de kronik prostatit dediğimiz artık müzminleşmiş hastalıklara verdiğimiz isim. Yine prostatitin alt gruplarını incelediğimiz zaman bakteriyel prostatit veya inflamatuar prostatit dediğimiz, yani bir bakteriyel enfeksiyon sonucunda gelişen bir prostatit tablosu veyahut da bakteriyel enfeksiyonun gösterilemediği ve inflamasyon dediğimiz, yani vücuttaki iltihap, yangının, vücudun kendi iç reaksiyonunu oluşturduğu prostatit tablolarından bahsediyoruz. Yine kronikleşme dediğimizde de bu belirtiler altı aydan uzun sürüyorsa, eğer bakteri varlığı varsa kronik bakteriyel prostatit, eğer yine bakteri yok, inflamatuar bir yanıt varsa da kronik inflamatuar prostatit ismini alıyor. Tabii ki biraz önce de bahsettim. Tek sebebimiz buradaki inflamasyon, yangı ya da enfeksiyon değil. Pelvik bölgedeki bazı kasların hastalıkları, bazı sinir hastalıkları, bazı kronik ağrılar, sebebini açıklayamadığımız ağrılar da yine kronik pelvik ağrı sendromuna yol açıyor olabilir. Peki belirtiler nelerdir? En sık sebebi hastalığın isminden de anlaşılacağı üzere ağrıdır. Nerede ağrı olabilir? Birincisi oturduğumuz bölgede anüs ve skrotum dediğimiz haya torbalarının arasında ağrı olabilir. Yine yumurtalıklarda ağrı olabilir. İdrar yaparken ağrı olabilir. Boşalırken ağrı olabilir. Ve penis ucunda, penis başında lokalize ağrılar olabilir. Rektal bölge dediğimiz anüs çevresinde ağrılar olabilir. Ve perineal ağrı, yani kronik pelvik ağrı, pelvis bölgesinde bizim leğen kemiğinin içerisindeki organlardaki künt ağrı en sık belirtimizdir. Bunun yanı sıra akut bir hastalıkla karşı karşıyaysak, akut bir prostatitle karşı karşıyaysak bulantı, ateş, kusma gibi eğer bakterinin varlığına göre belirtiler eşlik ediyor olabilir. Ya da dediğim gibi eğer kronik dönemde kronik bir prostatitten, kronik pelvik ağrı sendromundan bahsediyorsak hastalarda depresyon, boşalırken ağrı, sertleşme sorunları, erken boşalma gibi şikayetler bunlara eşlik edebilir. Dediğim gibi skrotal ağrı, idrar yaparken yanma, huzursuzluk hissi, oturduğunuzda sizi rahatsız eden bir durum, bunlar genellikle en sık karşılaştığımız klinik tablolardır. Peki bunun nedenleri nelerdir? Aslında en sık neden bir cinsel yolla bulaşan hastalık veya bir idrar yolu enfeksiyonudur. Erkekler genellikle çok nadiren idrar yolu enfeksiyonu geçirirler. Kadınlar daha sık idrar yolu enfeksiyonu geçirirler. Bunun sebebi tamamen anatomiktir. Kadın üretrası, yani kadın idrar yolu dört beş santimetre kısacık bir organken erkek üretrası çok uzundur ve korunaklıdır. Bu sebeple de erkekler dışarıdan gelen enfeksiyonlara karşı çok daha dirençlidir. Yani kadınlar gibi kolayca enfekte olmazlar. Fakat erkeklerde de idrar yolu enfeksiyonunun veyahut da prostatite neden olacak bir enfeksiyonun en önemli sebebi cinsel yolla bulaşan hastalıklardır. Korunmasız ilişkiler sonunda oluşan cinsel yolla bulaşan hastalıklar, retrograd duktal kanal reflüsü dediğimiz bir fenomen vardır. Yani nedir bu? Normalde prostatın salgısının idrar yoluna açıldığı kanallar vardır. Bu kanallara ejakülatuar boşalma kanallarından normalde geriye doğru akım yoktur. Fakat üretra içerisinde geriye doğru bir idrar yolu enfeksiyonu buralardan içeri girip prostat içerisine yerleşebilir. Birinci konu budur. Veyahut da eğer işeme ile ilgili veya üretra ile ilgili bir hastalığınız varsa, üretra darlığınız varsa, prostat büyümeniz varsa, idrar kesesi fonksiyon bozukluğunuz varsa idrar normalde akması gereken basıncın daha üst basınçlarında akar. Bu basınç artışı da yine bu kanallardan normalde içeri girmemesi gereken idrarın içeriye girmesine, eğer bir de enfeksiyon varsa enfeksiyonlu idrarın içeri girmesine sebep olur. Tabii ki sadece idrarın girmesi bile bizim şimik prostatit dediğimiz, yani kimyasal bir prostatit yapar. İdrarın kendisinin bile prostat içerisinde varlığının bir iltihabi yanıtı vardır. İlla ki iltihap dediğimiz zaman bir enfeksiyona ikincil gelişmesine gerek yok. Vücudun kendi içerisinde böyle bizim inflamatuar yanıt dediğimiz vücudun kendi iltihabi yanıtları da bunlara sebebiyet veriyor olabilir. Bunlar önemli konular. Sebebini çok iyi anlamaya çalışıyoruz. Hastayı karşımıza aldığımız zaman tanı koyarken çok zorlanıyoruz. Çünkü kronik prostatit veya kronik pelvik ağrı sendromu bir klinik tanıdır. Herhangi bir görüntüleme yöntemi bize yardımcı olmaz. Bazen ultrasonda küçük bulgular, belirtiler bulabiliriz. İdrar testinde bazı küçük bulgular, belirtiler bulabiliriz. Ama hastanın bize verdiği hikaye, belirtilerin süresi, yaşadığı durumlar, ek hastalıkları, prostatla ilgili durumlar, daha önce ürolojik girişim geçmiş olup olmaması önemlidir. Yine ürolojik girişimler esnasında da bizim kibar aletlerimiz her ne kadar idrar yolundan artık kapalı şekilde girsek de veya transrektal prostat biyopsileri alsak da prostat içerisinde bir girişim yapıldığı için buradaki komşulukları biraz böyle doğal yapıları tahrip ettiğimiz için de buralarda iltihaplanmalara yol açıyor olabilir. Çok tabii ki kritik, önemli problemler çünkü kronik prostatit gerçekten yaşayan hastalar bilir. Hastanın ciddi manada hayat kalitesini düşüren, hastayı depresif hale getiren, sosyal hayatını, cinsel hayatını, iş hayatını olumsuz etkileyen önemli bir hastalık. Her ne kadar elli yaş altı erkekleri tutsa da elli yaş üstü erkeklerde de özellikle prostat bezi büyümesiyle birlikte sık eşlik eden önemli bir problem. Hatta prostat büyümesi olan birçok hastamız da burada yine bize hocam prostat büyümesiyle ilgili kısımda benim çok bir şikayetim yok ama prostatit hayat kalitemi çok fazla düşürüyor diye şikayette bulunabiliyorlar. Dediğim gibi tanıda bazen ultrasonografi koyduğumuz zaman burada kalsifikasyon gibi, yani kötü iyileşme dokuları, inflamatuar yanıt benzeri şeylerle karşı karşıya kalabiliyoruz ama uzun vadede gerçekten bizi zorlayan bir konu. Bir diğer konu da kronik pelvik ağrı sendromunda biz artık biliyoruz ki tek sorun sadece prostatın içerisindeki iltihap değil. Çünkü kronik prostatitte eskiden şöyle bir fenomen vardı. Prostat kabuklu, yani kapsüllü bir organdır ve bir bakteri buraya girdiği zaman çok ciddi manada anormal yanıt üretir ve bu bakterileri temizlemek çok zordur. Çünkü biz antibiyotiklerin prostat dokusuna çok iyi şekilde geçmediğini biliyoruz. Prostata geçerken ciddi manada zorlanıyorlar ve prostatın tedavi edilmesi gerçekten zor olabiliyor. Fakat zaman içerisinde şunu gördük ki tek sorun prostatın içerisinde olan yanıt değil. Prostatın içerisinde yanıt başlayan inflamatuar yanıt çevre dokuları da etkiliyor. Buradaki sinirlerde bir kronik bir uyarı, kronik bir huzursuzluk oluşuyor. Bunlar ağrıyı başlatabiliyor. Yine pelvik kaslar dediğimiz, daha önce de bunlardan bahsettik. Pelvik kaslardaki aşırı kasılmalar, buradaki düz kasların kasılması, pelvik bölgedeki diğer kasların kasılması da insanların sürekli huzursuz olmasına, bu bölgedeki bir ağrı, bir baskı hissetmesine ciddi manada sebebiyet veriyor ve pelvik bölgedeki kan akımının azalmasına, iltihapla birlikte burada kötü iyileşmenin daha da tetiklenmesine yol açabiliyor. Bu yüzden pelvik taban disfonksiyonu da kronik pelvik ağrı sendromunun en önemli eşlikçilerinden bir tanesi. Bunun da tanısının çok iyi bir şekilde koyulması ve tedavi edilmesi gerekiyor. Kegel hastalıkları ile ilgili çektiğimiz videoda burada bahsediyorum sizlere. Bizim pelvik taban rehabilitasyon uzmanı bir fizyoterapistle çalışmamızı gerektirecek durumlardan bir tanesi de pelvik taban disfonksiyonu demiştim. Yani idrarınız yanıyorsa, boşalırken ağrı yaşıyorsanız, yani kronik prostatit, kronik pelvik ağrı sendromu benzeri şikayetleriniz varsa tek başınıza Kegel egzersizi yapmak buralarda çok sakıncalı hale gelebiliyor. Çünkü bu tarz durumlarda ciddi manada pelvik tabanda kasılmalar meydana geleceği için bunları siz daha da kas tonusunu arttırırsanız semptomlarınızın artmasına, buraya gelen kan akımının azalmasına ve hastalığın şiddetinin artmasına, belirtilerinizin kötüleşmesine sebep verebilirsiniz. O yüzden bu bölgelerde biz mutlaka ve mutlaka bir pelvik taban rehabilitasyonu uzmanı, iyi bir fizyoterapistle çalışılmasını hastalarımıza şiddetle tavsiye ediyoruz. Gel gelelim tedavide neler yapıyoruz? Gerçekten çok zor bir hastalık, hayat kalitesi düştü. Öncelikle neden anlıyoruz? Bir bakteriyel enfeksiyon varsa bu bakteriyel enfeksiyonun tedavi edilmesi çok önemli. O yüzden tanıda bir idrar testi yapıyoruz ve S T D on dediğimiz burada geniş P C R testleriyle birlikte herhangi bir enfeksiyon olup olmadığına bakıyoruz. Eğer ki prostat masajı sonrası sekrette elde ettiğimiz P C R testinde bir enfeksiyonla karşı karşıyaysak mutlaka ve mutlaka bu enfeksiyonu tedavi ediyoruz. Tabii ki eski klasik bir yaklaşım vardır. Kronik prostatit hala da var maalesef. İşte yumurtalıklarda ağrı, kronik prostatit benzeri bir şikayet varsa hemen hastaya antibiyotik tedavisi başlanır. Bu çok yanlış bir yaklaşımdır. Eğer ki bir bakteriyel enfeksiyon belirtiniz yoksa antibiyotik tedavisi başlamak belirtilerin kötüleşmesine sebebiyet verebilir. Geçici bir iyilik hali olur ama burada eğer ki bir kolonizasyon varsa bu bakterileri daha dirençli hale getireceğiniz için zaten prostat içerisine geçen antibiyotik bulmakta zorlandığımız için elde olan antibiyotiklerin faydasını yitirmesine ve böylelikle de uzun dönemde sizin tedavinizin çok zor hale gelmesine sebebiyet verebiliriz. O yüzden prostatit hastalığında antibiyotik tedavisi başlanırken iki kere hatta üç kere düşünmek gerekir. Gerçekten gerekli mi, başlayalım mı, bundan emin olmak gerekir. Ve başlamışsak da biraz önce de bahsettiğim gibi prostat içerisine antibiyotikler çok zor geçeceği için çok uzun süre tedavi verilmesi gerekir. Yavaş yavaş akümüle olacaktır ve buradaki enfeksiyonun tam iyileştiğinden haberdar olmamız gerekir. Çünkü eğer tam iyileştiremezsek kronik inflamatuar yanıt dediğimiz oradaki bakteriler içerisindeki küçük D N A parçaları bile buradaki inflamatuar yanıtı tetikleyerek çok uzun vadede problemler oluşmasına yol açabilir. Eskiden biliyorsunuz prostat masajları sık yapılıyordu. Hala da yapıyoruz ama artık bilimsel veri yavaş yavaş sanki prostat masajının terk edilmesi gerektiğini söyleyecek bize. Çünkü eskiden biliyorduk ki prostat masajı yaptığımızda bölgeye kan akışını arttırabiliriz. Prostat içerisinde kan akışının arttırılması da yine özellikle antibiyotiklerin prostat içerisinde geçişini hızlandırdığı konusunda bilimsel veri vardı ama Bu bilimsel veri de yavaş yavaş çürümeye başladı. Biz de yavaş yavaş bunları terk ediyor olacağız. Bazı ilaç tedavileriyle burada destekler verebiliriz ama dediğim gibi hastaların sistematik belirtileri varsa, depresif bulguları varsa bunları da özellikle bir psikiyatri eşliğinde tedavi etmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince bu sistemik bulguları hayata, hastanın sosyal hayata adaptasyonunu hızlandırmak istiyoruz. Son dönemde yaptığımız tedavilerden en önemlisi de şok dalga tedavisi. Şok dalga tedavisi özellikle fokus, doku geçirgenliği iyi bir cihazla yapılırsa ki burada on iki santimetrelik bir doku derinliğini almamız gerekiyor. Prostat ve pelvik bölge biliyorsunuz yaklaşık on ila yirmi santimetre arasında bir bölge içerisinde bulunuyor ve bu bölgedeki yine düz kas relaksasyonunun sağlanması, bölgeye kan akışının arttırılması, prostat içerisindeki iltihabın dağılması ve şikayetlerin azalması konusunda kronik prostatit hastalığında, kronik pelvik ağrıda şok dalga tedavisinden ciddi manada faydalanıyoruz. Buradaki kullandığımız cihazlar sertleşme sorunundaki kullandığımız cihazlardan biraz daha farklı. Çünkü peniste yüzeyel bir enerji alıyoruz ama prostatitte dediğim gibi daha derin ve daha farklı amaçlarla kullandığımız için farklı modifikasyonlarda başlıkları bulunan cihazlar kullanmamız gerekiyor. Son dönem fenomenlerden bir tanesi kök hücre ve egzozom enjeksiyonu ya da prostat içi enjeksiyonlar gibi enjeksiyonlar. Bunlar da yine çok eksperimental işler. Yani çok zorda kaldığımız, hastanın hayata adaptasyonunu sağlayamadığımız, ciddi manada hayat kalitesi düşmüş hastalarda bilimsel araştırmaların alt gruplarında incelemek için bu hastaları bu tarz tedavileri alabiliyoruz. Standartta uygulanan tedaviler kesinlikle değiller. T U M P dediğimiz bazı sıcak radyoterapi gibi tedavi yöntemleri var. Ülkemizde de bu tarz tedaviler var ama yine onlarda da klinik fayda konusunda yeterli bilimsel veri maalesef elimizde bulunmuyor. Ama dediğim gibi bazı hasta gruplarında bazı tedavileri kullanmak zorunda kalıyoruz. Çünkü gerçekten hayat kalitesi düşmüş, sosyal hayatı bozulmuş, iş hayatı bozulmuş, cinsel hayatı bozulmuş hastalarda çok büyük problemler oluşturuyor. Prostatit içerisinde cinsel sorunlar varsa prostatitin şok dalga tedavisi gibi tedavilerle tedavi edilmesi çok önemli. Çünkü mesela bir erken boşalma varsa biz ne yaparsak yapalım prostatiti tedavi etmeden o erken boşalmayla mücadele edemiyoruz. Çünkü penisten kalkan sinirler prostatın yanından geçiyor ve burada bir bölgesel etkilenim var. Hakeza sertleşme sorunu için de geçerli. Prostatta bir iltihap var. Yanındaki sinirler etkilenmiş. Penisteki sertleşme sorunuyla mücadele etmek çok zor. Çünkü buranın önce bir iyileştirilmesi ve düzenlenmesi, iltihabın baskılanması, tablonun sakinleştirilmesi zaten hastanın klinik belirtisine çok ciddi manada fayda ediyor. Daha sonra prostatit iyileştikten sonra sertleşme sorunu veya erken boşalma düzelmemişse de o zaman biz hastalarımızda ekstra tedaviler yaparak bu durumları da tedavi etmeye çalışıyoruz. Ama dediğim gibi bir hasta geldiğinde ilk sorguladığımız şey prostatit var mı yok mu? Ani başlangıçlı sertleşme sorunları, ani başlangıçlı erken boşalmalar bizi bu konuda çok tedirgin ediyor ve mutlaka detaylı incelemeye ve özenli bir şekilde hastamızı doğru yönden altta yatan sebebini tedavi etmeye çalışıyoruz. Prostatit zor bir konu. Başına gelen bile ciddi manada çok sıkıntılı bir konu. Benim size video biterken çok önemli bir uyarım olacak. Gerçekten erkeklerde cinsel yolla bulaşan hastalıklardan korunmak çok önemli. Bir cinsel yolla bulaşan hastalık kronik prostatite neden olup hayatınızı tamamen karartabilir. O yüzden tek partnerli bir cinsel hayat yaşamak, cinsel ilişkilerde kondomla korunmak ve dediğim gibi Mutlaka ve mutlaka bu konuda ciddi manada bilinçli olmak, hayatınızın kararmaması açısından, birçok yönden sizi korumak açısından çok önemli bir yere sahip. Bu konuda merak ettikleriniz varsa bana ve ekip arkadaşlarıma direkt olarak ulaşabilirsiniz. Podcast serimizi de takip etmeyi unutmayın. Bizi takipte kalın. Çok keyifli, bilgilendirici içeriklerle yine karşınızda oluyor olacağız. Herkese sağlıklı günler diliyorum.